Yazar Yusuf Kaplan, Akit TV ekranlarında yayınlanan Kürsü isimli programa katıldı. Programda dikkat çeken ifadeler kullanan Kaplan, laikliği savunanlara ağır ithamlarda bulundu. Katıldığı canlı yayında Kaplan, "Laiklerin kafası basmıyor, beyinsiz adamlar, beyin özürlü, beyin özrü olmasa laik olmaz zaten, beyin sorunu var ortada" gibi sözler söyleyen Yusuf Kaplan'a tepki yağdı. Kaplan sözlerinin devamında ise cemaat ve tarikatlar olmasaydı Fener Rum Patrikhanesi İstanbul'un İslami kimliğini dümdüz edecekti dedi.
İsmail Ağa'nın, dolayısıyla çarşafın, dolayısıyla sarığın, dolayısıyla İslami kimliğin, İslami duyarlılıkların bu toplumun direnç noktası olduğunu, bu toplumu yok etme girişimlerine, ülkeyi yok etme girişimlerine karşı direnç noktası olduğunu gösteren bir tecrübeyle karşı karşıyayız burada. Yani o İslami gösterge bilimsel düzen olmamış olsaydı, bunun altını çiziyorum, İslami semiyolojik düzen olmamış olsaydı, o çarşaf üzerinden, dolayısıyla cemaat üzerinden, tarikat üzerinden ve ahlak üzerinden geliştirilen ilişki biçimi, adab, edep biçimi olmamış olsaydı, Fener Rum Patrikhanesi İstanbul'un İslami kimliğini, Fatih'i, Eyüp'ü falan dümdüz edecekti. Bunu anlamıyor insanlar. Salak millet, tamam mı? Millet anlayabilecek durumda değil. Laiklerin kafası basmıyor zaten. Beyinsiz adamlar. Beyin özürlü, tamam mı? Beyin özürlü olmasa laik olmaz zaten, tamam mı? Yani dolayısıyla yani ithal bir ideolojiyi, döküntü bir ideolojiyi kalkıp da milletin boynuna pranga geçirir gibi geçirmeye kalkışmaz.
Yusuf Kaplan açıklaması nedeniyle gelen tepkiler sonrası Twitter hesabından bir paylaşım yaptı. Kaplan sözlerinden ötürü özür diledi. Yusuf Kaplan, Türkiye'deki laiklik uygulamasının milletin burnundan getirdiğini, başörtüsü örneğinde olduğu gibi zulme dönüştüğünü söyledim. Zorba laiklik anlayışını eleştirdim. Kimseyi aşağılayacak biri değilim. Canlı yayında söylediğim sözler maksadını aşmış, özür dilerim, dedi.